Sevgili arkadaşlar merhabalar. Eylül ayını uğurladığımız, Ekim ayına merhaba dediğimiz şu günlerde eşit ağırlık öğrencilerimiz Ekim ayına hangi konuları bitirerek geçmeleri gerekiyor? Birlikte göz atacağız. Sevgili arkadaşlar, özellikle eşit ağırlık öğrencilerimiz matematikte artık üslü köklü sayılar üzerinden yavaş yavaş birinci derece denklemler, oran orantı ve problemlere doğru e, hızlanmasında fayda var. Yine eşit ağırlık öğrencilerimiz tarih dersinde şu günlerde yerleşme sürecinde Selçuklu Türkiye'si konusu üzerinden yavaş yavaş Beylikten Devleti Osmanlı, yani Osmanlı Devleti konularına giriş yapmasında fayda var. Coğrafyada ise harita üzerinden iklim konularına merhaba dememiz gerekiyor. Yine özellikle iyi bir eşit ağırlık öğrencisi, ben ileriyi hedefliyorum, hedeflerim büyük, ilk bine gireceğim, ilk beş bine gireceğim diyen arkadaşlar tabii ki felsefe ve din kültürü derslerini ihmal etmiyoruz. Felsefe konularında ise şu an itibariyle işte felsefenin alanına, felsefenin konusunu geçip bilgi felsefesi, bilim felsefesi üzerinden yolumuza devam etmemizde fayda var. Yine bütün bunların yanında din kültürü dersinde ise öğrencilerimiz <clears throat> din ve İslam konusunu bitirerek Allah ve insan ilişkisi konusu üzerinden yoluna devam etmesinde fayda var. Zaman farkında olmadan hızlı bir şekilde geçiyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.